Kudüs hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Kudüs ilk kıblegahımız. Ee, aslında dini veya manevi anlamı kadar siyasi olarak da e, çok önde olan bir yerimiz. Ee, rüyalarımız, hatıralarımız, geçmişimiz ve geleceğimiz. Kudüs o manada aslında dünyanın mihenk taşı. Ee,
Ee, bugün Sır Kudüs Macerası animasyon filmiyle bir araya geldi. Çok özel bir proje. Projeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Fragmanı izlediyseniz biraz onlarla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim? Nasıl bir film bizi bekliyor?
e, Kudüs Macerası Sır gerçekten e, çok öncelikle nitelikli, kaliteli ve e, hikayesiyle de e, çok şey anlatan bir yapıt. E, bugün Trump'ın Gazze'de e, lüks otellerle e, yeni bir Gazze oluşturacağım şeklindeki yaklaşımının aksine aslında e, o toprakların kime ait olduğunu, ne için var olduğunu ve Müslümanların da orası için mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacağının bir simgesi oldu. Bu manada da çok anlamlı. E, bugüne kadar Filistin'le ilgili tabii ki yapılan çok şey var ve hiçbiri de aslında yeterli değil. Hiçbir zaman da yetmeyecek. Ama e, özellikle bir animasyon filmi olarak Sır e, bu manada bir ilki gerçekleştiriyor ve e, çok kıymetli bir yer bence teşkil ediyor. Yıllar sonra da e, hayırla anılacak güzel bir eser. Ben yapımcıdan e, katkısı olan herkese kadar teşekkür ediyorum.